Sizinle bugün beyaza dokunursam video biter arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım hemen. Arkadaşlar kuzenim de var yanında.
Tamam.
Şimdi beyaza dokunmamam lazım benim. Ya şu
Goleme bile dokunma bak, golem beyaz.
mesela şu golemi dokunmamam lazım arkadaşlar.
Ah! Hayır kırma sakın, hayır kırma, alma alma sakın alma.
Şunu dok. Tamam arkadaşlar.
Dokunmuş oluyorum çünkü böylece.
Kırdım.
Bak yatak var.
Tamam al, dokunmayacağım ama.
Tamam sakın kırma, alma.
Şunu kıracağım. Al, alamıyorum.
Boş ver, bence alma.
Neyse arkadaşlar almayayım.
Boş ver boş ver. Şey yapsana, gece görüş. Bekle ben yapayım.
Arkadaşlar arkadaşım arkadaşlar kuzenim gece şey gece görüşü işte sınırsız yapıyor işte. Gece görüşünü sınırsız yapıyor.
Ezberledim artık. Ee, neydi ha?
Night Vision.
Tamam oldu.
Arkadaşlar kuzenim ayarladı artık. Gece görüşüm var artık. Şimdi burada be, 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 beyaz yatak var.
Güzel beyaz yatak.
Bu beyaz sayılıyor mu ki acaba?
Yo yo değil, pembe o, açık pembe. Kır kır aynen.
Şunlara dokunayım.
Buğday lazım, ekmek yapmak için.
Aynen.
Şimdi bence odun kır ya. Ne güzel pembe odunlar var. Seversin pembeyi sen. <laughs>
Ya ben pembe sevmiyorum ya. Şunu ekle.
Tamam.
Yaptık arkadaşlar. Aa ben bunun ilk defa şey yaptığını görüyorum. Kırdığını görüyorum.
Tamam.
Şundan şuradan şunları kıralım.
Pembeyi niye kırmıyorsun? <laughs> Değil değil.
Beyaz değil değil mi lan?
Pembe görmüyor musun?
Abi şey beyazlık var ama onlarla şöyle.
Hayır ya, beyaz değil o. Açık, bayağı açık pembe.
Bu ne oğlum pembe? At bunları.
Ya neden atıyorsun?
Neyse tamam alayım.
Al işte. Ne güzel pembe. Pembe pembe.
<laughs> Ya.
Sakura ağacı dedim. Kiraz ağacı pardon. Ay. Tamam bence artık crafting table yapabilirsin.
Tamam.
Bir tane kazma yap.
Oyun sesini biraz kıssana. Video sesi gitmesin fazla.
Tamam.
Tamam yeter.
Evet arkadaşlar, biz crafting table yaptık.
Oyunun sesini kısınca kendi sesiniz gitmiyor değil mi?
Gidiyor. Git, gidiyor evet.
Hayır, yani oyunun sesini kısınca kendi sesimize kısılıyor mu?
Hayır.
Ha iyi tamam. Şey yapsana kazma.
Tamam hemen yapayım. Şuraya.
Ama kum var. Kum beyaz ama kum beyaz değil, krem rengi sayılmıyor kum.
Tamam.
Çünkü beyaz değil, krem. Ama beyazın tonu olarak geçiyor mu acaba? Yok ya. Be beyaz değil bu arada kum. Ya beyaz dedim bu. Ya da kum sayılsın, daha zorlayıcı olur hem.
Evet.
Bence kum sayılsın.
Tamam.
Zaten çok kişi kum beyaz der o yüzden.
Evet, taş ka şey kazmamızı yaptık.
Ev, istersen ev kır, istersen yeri kır.
Tamam, bunlardan bunu kırayım.
Bunun içinde beyaz şeyler oluyor.
Mesela şu yatak beyaz.
Evet. Az önce orada ben kedi gördüm, beyazdı. Cam kırsana camı. Sabah mı? Dokunma. Ay kedi var.
Kırmızı var.
Orada beyaz. O mesela o yatağı al. Ama yatağın şeyinde beyaz var.
Aynen yastık.
Evet, o yüzden yapamazsın maalesef. Beyaz olmasaydı bilmiyorum. O yüzden uyuyamayacağım. Yapacak bir şey yok.
Yatağın yastık tarafında beyazlık var ya.
Bence bir şey olmaz ya. O sayılmasın ya.
Tamam, sayılmasın madem. Alıyorum, alıyorum madem bunu.
Sayılmasın bence de gereksiz yani. Şey. Çünkü onlara bile dikkat edersek hiçbir şey yapamayacağız. Çünkü crafting table'ın da etrafında böyle birkaç çok küçük böyle yerler beyazımsı.
Harbiden. Şimdi bizim bu renk, bu yatağın rengini ayarlamak lazım. O yüzden de kırmızı kırmızı şey alacağız. Şunu. Hemen şurada yapalım hemen. Yaptık arkadaşlar. Kırmızı yaptık. Evet arkadaşlar. Aa, mavi de varmış lan. Tamam, ben mavi seviyorum.
Mavi yap mavi. Seversin mavi.
Koyun dokunma, kaç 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 dokunma. Heh. Tamam dokunma koyuna.
Oy az kalsın koymuş üstümüze geliyordu. Tamam biz burada yakala, bizi burada şey yapamaz.
Koyun bu arada öldürürsen koyunun sana dokunmaması lazım. O abi o şeyleri al. Taşın ne kadar var?
Bir bakayım hemen on.
Bence artık yardım edeyim. Bir tane taş kazmayla balta yap. Tamam.
O zaman ben yer
Yalnız kuş da beyazdı.
yeri kazıyorum o zaman ben.
Bir an karşına andezit falan çıkabilir. Andezit siyahları değil, gri.
Beyaz değil değil mi bu? Evet, maden arıyoruz.
Of, golem var. Golemi aslında öldürse... Ha dokunma. Ya öleceksin öleceksin, kaç kaç. Ama aa Barış.
Aa tamam.
Ver bir envanterine gelmesin. Şöyle yap. Şöyle yap ki şuraya gelmesin. Bir şey yapma değil mi? Ay çok korkmuşsun. Şu an ama nasıl alacağız onu? Dokunmadan nasıl alacağız Utku?
O zaman bilmiyorum. O zaman biri bitecek.
Ama biz her türlü dokunmamız lazım ki ona. Nasıl alabiliriz? Huni olsa çok güzel olacak.
Mecbur bir de bitecek mi oğlum?
Ama bu baksana beyaz değil bence ya. Baksana oğlum şuna. Gri bu arada. Açık bir gri bence. Bakayım bir. Ya da dur boş ver. Bence bu açık gri. Sence?
Bence de açık gri.
Şimdi bak bak. Burada çiçek var beyaz. Şimdi bununla bununla alakası değil mi?
Aynen hiç yok ki.
Evet bence de. Alıyorum o yüzden. Tamam. Şimdi maden girişi var. Alaka seviyeleri yok. Alaka seviyeleri yok. Aa öleceğim. Aa! Bak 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 o taş işte, o taşı diyordum ben. Beyaz var orada. Çıkamam ya. Çıkamam.
Bu
Hayır hayır. Kum sayılıyor.
ha, bu buraya şu çime çıkayım.
Aa!
Eyvah, o beyazdı bu arada.
Evet.
Diyebilirdik yanlışlıkla.
<gasps> Ay! Sakın ses çıkarma.
Lan var. Lan Warden'ın dünyasına geldik. Şansa bak.
Warden'ın dünyası değil. Burası bizim dünya.
Hayır hayır burası bu hayır hayır burası antik kent değil mi?
Bence ne yap söyleyeyim mi? Bence Warden içeride ki. Burası bizim mahalle.
Bir şey söyleyeceğim. Burası bu arada antik kent.
Gitme gitme, orada bir şey yok orada. Ama çıkmaz ki burada Warden.
Antik kent burası bu arada söyleyeyim.
Warden çıkarıcı şey yok.
Çığlık sensörü yok değil mi?
Evet. Gitme bence. Allah'ım baltayı niye envanterine atıyorsun? Sırada alsana. Yol uzuna bek dikenli. Ha? <laughs>
Antik kent değilmiş oğlum. O zaman niye burası böyle? Bir tanecik şey var.
Ne ki ne bakalım.
<laughs> Ne bileyim.
Kızdı bana ya. Ağzımı açtı, kafamı içine soktu. <laughs> Bak bak şunu niye bu Öleceğim, ne yapıyorsun? <laughs>
Eyvah
Ama neden neden blok koymadın hemen?
öldüm. <coughs> Görmedim.
Sal şimdi sen bana ya. Hayır. <laughs> Sinirliyim. Of ya, bu da güzelse yapayım. Şimdi arkadaşlar sıra bana geçti. Aslında sıra yoktu şu an. Ben ben aldım. Şimdi hemen speedrun yapmamız lazım. Bak şimdi sabahtan beri yapamadım. Şimdi easy speedrun'ı. Speedrun, speedrun.
Dokundun.
Ya.
Video bitti.
Aa, eşek sıpası ya.
Video bitti. <laughs> Video bitti bana ne bana ne video bitti video bitti. Bak üst, üstüne bastın değdin. Video bitti.
Of. Neyse arkadaşlar, video bu kadarmış. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.